Merhaba arkadaşlar, bir biyoloji dersine daha hoş geldiniz. Bu dersimizde canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması ünitesinden sistematik konusunu ele alacağız. Daha sonra da canlı alemleri ve özellikleri konularına devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada sistematik nedir? Bir önce onu söyleyelim. Daha sonra da sistematik kuralları, taksonomi kurallarına değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle canlıları benzer ve farklı özelliklerine göre gruplara ayırarak inceleyen bilim dalına biz sınıflandırma diyoruz veya sistematik diyoruz arkadaşlar. Canlıların sınıflandırılmasındaki kullanılacak kural ve kriterleri belirleyen, canlıların isimlendirilmesiyle uğraşan bilim dalına ise taksonomi diyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi canlılar sınıflandırma yapılırken belli başlı kriterler göz önüne alınarak yapılıyordu. Buna göre arkadaşlar biz canlıları yapay ve doğal sınıflandırma şeklinde ikiye ayırıyoruz. Yapay yani ampirik sınıflandırmada canlılar genelde dış görünüşüne ve yaşadıkları ortama göre sınıflandırma yapılır. İlkel bir sınıflandırma yöntemidir arkadaşlar. Günümüzde daha çok doğal yani filogenetik sınıflandırma yapılıyor. Geçmişte ilk olarak canlıları sınıflandıran bilim insanı Aristo'dur arkadaşlar. Aristo bitkileri otlar ve çalılar, ağaçlar olarak sınıflandırmışken hayvanları ise yaşadıkları yere göre karada ve suda yaşayanlar olarak gruplandırmıştır. Bu sınıflandırmada yine temel kriterlerden bir tanesi analog organdır. Analog organ nedir arkadaşlar? Embriyonik kökeni farklı hücrelerden oluşmuş ama görevleri aynı olan organlardır arkadaşlar. Evet, doğal yani filogenetik sınıflandırmaya bakacak olursak, canlıların köken benzerlikleri, bakın köken benzerlikleri, akrabalık dereceleri, sahip oldukları homolog organları baz alınarak yapılan sınıflandırmadır. Homolog organ demişken arkadaşlar, homolog organ ise embriyonik gelişim sırasında aynı hücresel dokudan gelişip fakat farklı görevleri üstlenen yapılardır. Bakın insanın kolu ile kedinin ön bacağı veya balinanın yüzgeci ile yarasanın kanadı arkadaşlar. Bunların hepsi homolog organdır. Neden homolog organ diyoruz? Bakın kökenleri aynı ama görevleri farklı. Birisi yani kavrama, tutma, yönlendirme hareketlerini sağlarken diğeri genel hareket. İşte balinanın yüzgeci yüzmeye yararken yarasanın kanadı uçmaya yarıyor arkadaşlar. Bu şekildeki organlara biz homolog organ diyoruz.
Filogenetik sınıflandırmada esas özellik, dikkate alınan özellikler arkadaşlar, öncelikle hücrenin tipi ve sayısı, üreme davranışları, coğrafi dağılım, protein benzerliği ki şu anda en etkili yöntem bu. Embriyonik gelişim, fizyolojik benzerlik, beslenme şekilleri ve vücut simetrisi gibi özellikler dikkate alınıyor arkadaşlar. Evet, bu özelliklerden bakacak olursak doğal sınıflandırmayı ilk kez yapan bilim insanı John Ray ortaya attığı tür kavramıyla birlikte bitki ve hayvanları sınıflandırmaya çalışmıştır arkadaşlar. John Ray ilk tür kavramını ortaya attığında sınıflandırmanın babası olarak bilinir arkadaşlar. Yani sistematiğin babası olarak bilinebilir. Taksonomi biliminin başlangıcı ise Carolus Linnaeus ile başlar. Carolus Linnaeus ilk defa ikili adlandırma sistemini literatüre kazandırmıştır. Örneğin işte mesela bir domates bitkisi veya insan için diyelim işte Homo sapiens, yani tür adı ve cins adı şeklinde ikili adlandırmayı kullanmıştır. Buna göre her canlı türünün iki bölümden oluşan bir ismi vardır ki az önce söylediğimiz gibi birinci ismim cins ismi, ikincisi tür ismi şeklinde. Pardon, birinci isim cins ismi, ikincisi tanımlayıcı isim olacak. Bu ikisi birlikte tür ismi oluyor arkadaşlar. Türlerin belirli birimler içerisinde birbirini kapsar şeklinde sınıflandırması gerektiğini savunmuştur Carolus Linnaeus. Carolus Linnaeus'un yaptığı ikili adlandırma arkadaşlar şu şekilde. Bakın, Felis leo yani aslan arkadaşlar. Felis cins ismidir. Leo tanımlayıcı ismi. İkisi birlikte aslan yani tür adını kullanıyor arkadaşlar. Evet, tür demişken nedir tür? Ortak bir atadan gelen, yapı ve görev bakımından benzer özelliklere sahip ve birbirleriyle çiftleştiklerinde verimli yavrular oluşturan bireylere tür diyoruz. Yani türler kısır değildir arkadaşlar. Çiftleştiklerinde oğullar, yeni nesiller oluşturma eğilimindedir. Yani buna şöyle örnek verebiliriz. Mesela at bir tür, eşek de bir tür ama atla eşeğin çiftleşmesi sonucu oluşan katır tür değildir arkadaşlar. Çünkü katır kısırdır. Aradaki farkı hani anlamanız açısından böyle bir örnek verelim. Evet, aynı türe ait canlılar benzer olmalarına rağmen tamamen de aynı değiller. Biz bu duruma varyasyon diyoruz. Yani türler arasındaki farklılıklara varyasyon diyoruz. Örneğin işte biz insanlar gibi. Genelde birçok özelliğimiz aynı ama baktığımız zaman kimse kimseye tam olarak benzemiyor. İşte buna varyasyon diyoruz arkadaşlar.
Evet, sınıflandırmada canlıları sınıflandırırken bazı birimlerden faydalanılır. İşte bu birimlere bakalım arkadaşlar. Sınıflandırmadaki bu kategorilerin her birine takson diyoruz. Yani tür, cins, aile, takım, sınıf, şube ve alem. İşte bunların her birine arkadaşlar takson diyoruz. Bunların hepsi birbirini kapsayacak şekilde en büyük olanı alem, şubeyi, şube sınıfları, sınıflar takımları, takımlar aileyi, aile cinsi, cins de türü kapsar arkadaşlar. Bununla ilgili çeşitli özellikler var. İşte sınıflandırma birimlerinde alemden türe doğru gidildikçe, yani aşağı doğru inildikçe, yani genelden özele doğru indikçe arkadaşlar bakın protein benzerliği artar, gen benzerliği artar, canlı çeşitliliği azalır, farklı gen sayısı azalır, birey sayısı azalır, ortak özellikler artar, embriyonik gelişim benzerliği artar ve homolog organlar artar arkadaşlar. Bu tabii hemen benzerleri de bu şekilde türden aleme gidildikçe de yine protein benzerliği azalır, gen benzerliği azalır, farklı gen sayısı artar, birey sayısı artıyor ki niye? Bir türde özellikle mesela tür içinde sadece insan bulunurken insanın mesela bir üst cins mesela diyelim işte oraya insanla benzer özellikteki işte maymunlar veya işte omurgalılar şeklinde ne yapıyor arkadaşlar? Sınıflar artıyor. Ortak özellikler azalıyor, embriyonik gelişim benzerliği ve homolog organlar azalır diyeceğiz arkadaşlar. Kısaca şu şekilde bahsedelim. Bakın mesela türümüz Amerikan kara ayısı, cins ayı, ayı cinsi, aile ayıgiller, işte takım etçiller, şube memeliler. Şimdi mesela bu memeliler grubuna insanlar da giriyor arkadaşlar. Yani biz memeliler sınıfında da yer alıyoruz. Şubeye geldiğimizde yine omurgalılar. Şimdi buradan sonraki bütün kısımlarda insanlar da ne yapıyor arkadaşlar? Giriyor. İşte alem, hayvanlar alemi, bölüm yani division, o da ökaryot hücre yapısına sahip canlılardır diyeceğiz. Kısaca arkadaşlar bakın buradaki türde tek bir hayvan varken aleme doğru ilerledikçe canlı sayımız ve canlı çeşidi de artmış oluyor arkadaşlar. İşte bu yüzden bu grafiğe veya şekle diyelim dikkatli bakın. Genelde bu tip sistematikle ilgili sorular bu tip sorular oluyor. İşte türden aleme gidildikçe veya alemden türe gidildikçe yapılan değişiklikler nelerdir? O tip sorular geliyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani biz alemden türe doğru gittikçe ortak özellik sayısı ne yapıyor arkadaşlar? İşte ortak özellik sayısı, protein benzerliği diyelim. İşte embriyonik gelişim özellikleri vesaire. Bunların hepsi arkadaşlar değişebiliyor. Bunları aklınızda tutun gençler. Evet, bugünkü bu dersimiz burada noktalayalım. Bir sonraki dersimizde türler, canlıların çeşitliliği, işte canlı alemleri ve özellikleri konusuna değineceğiz. Her bir canlı alemini tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. O dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.